Değerli dostlar, değerli yetiştiriciler, kanalıma hoş geldiniz. Bir kardeşimizin isteği doğrultusunda hastalık semptomlarını, tedavi şeklini ve hangi ilaçları kullanabileceğimizi ele alacağım. Bu videomda Escherichia coli'yi ele almak istiyorum. Çünkü Escherichia coli mikropları güvercinlerin bağırsak hastalıklarının en yaygın bakteriyel nedenleri arasında e, Salmonella ile birlikte yer almaktadır. Hastalık etkenleri nedir sorusuna cevaben E. coli insan ve sıcakkanlı hayvanların normal bağırsak florasına aittir. Dışkı ile atılan koliform bakteriler açık havada birçok ay boyunca çoğalma yeteneğini koruyabilir. Kirli yiyecek veya içme suyu ile ya da toz parçacıklarıyla kaplanmış solunum havası yoluyla koliform bakteriler sindirim sistemine veya solunum organlarına, ayrıca hava keselerine ulaşabilir. Hastalık süreci nasıl geçere gelirsek, e, zararlı E. coli bakterilerinin yoğun bir şekilde çoğalmasından sonra hızla yüksek dereceli bir bağırsak iltihabı ortaya çıkar ve bu da önemli miktarda su ve elektrolit kaybına yol açar. Ayrıca patojenik kolibakteriler kan dolaşımına girebilir ve belirli organlarla yerleşebilir. Sonuç olarak genel bir hastalık durumu ortaya çıkar. Bu duruma koliseptisemi denir ve akut bir seyirle birkaç saat içinde veya günler sonra ölümle sonuçlanabilir. Hastalık belirtileri nedir diye soracak olursak, e, genel hastalık belirtileri e, olarak yorgunluk, yiyecek reddi, artan su alımı ve başlayan zayıflama gibi tipik işaretler hastalık tablosunu oluşturur. Solunum sistemi de etkilenebilir. Özellikle hava keseleri. Kesin hastalık teşhisi nasıl konur diyecek olursak, e, öncelikle organ örneklerinin bakteriyolojik incelemesi yapılmalıdır. İnceleme güvercinin ölümünden sonraki yirmi dört saat içinde gerçekleştirilmelidir. Çünkü normal koliform bakteriler ölü hayvanın organlarını hızla istila edebilir ve böylece gerçek hastalık etkeninin tespiti zorlaştırılabilir. Ee, bir antibiyogram yardımıyla tedavi için uygun ilaç belirlenir. Tabii e, E. coli'ye e, benzer hastalık tabloları da vardır. E, yani salmonellozis'te, heksamitiatis'te e, ve koksidiyozda. Sizlere E. coli'ye dair, e, tedaviye dair daha doğrusu e, ne gibi öneriler verebilirim? Açıkladığım e, belirtiler ortaya çıktığında Burada sizlere firma ilaç isimleri vermeyeceğim. Sadece etken maddelerinden bahsedeceğim. Bunları araştırarak da hangi ilaç olduğunu zaten bulabilirsiniz. Ne dedik? Açıklanan belirtiler ortaya çıktığında e, furazolidon ve alternatif olarak da amoksisilin veya doksisiklin kullanabiliriz. Şayet bakteriyolojik inceleme ve antibiyogram yaptırdıysanız şiddetle e, tavsiye ederim. Yani bunların sonuçlarını alındıktan sonra gerektiğinde tedavi değişikliği, e, örneğin e, bulabilirsek kloramfenikol e, türü e, ilaçlar veya ampisilin e, yapılması gerekebilir. İsterseniz buradan sizlere E. coli enfeksiyonlarında hızlı zayıflamanın sebeplerinden biraz bahsedeyim. E. coli enfeksiyonu güvercinler ve diğer kuşlarda hızlı zayıflamaya yol açar. Ee, işte bu konuda e, bazı önemli noktalar. Belirtileri: ağırlık kaybı, ani ve hızlı vücut ağırlığı kaybı, e, iştahsızlık, kuşlar genellikle yiyeceğe ilgi göstermez, ishal oluşumu, e, sık sık sulu dışkılamalar gözlenir. E, ayrıca aşırı yorgunluk, azalmış aktivite ve zayıflık ile kendini belirtir. Bunların nedenleri e, anlattığım gibi bakteriyel enfeksiyon, E. coli ciddi gastrointestinal e, hastalıklara yol açar. E, stres sebeplerden bir tanesi. Aşırı kalabalık veya kötü bakım koşulları gibi stres faktörleri bağışıklık sistemini zayıflatır. E, çevresel faktörler ayrıca kirli yaşam koşulları veya yetersiz hijyen enfeksiyon oranını arttırır. Sizlere tavsiyem, yani tedavi etmek istiyorsanız öncelikle e, bence veteriner müdahale etmesi gerekir. Hani E. coli enfeksiyonundan şüphelenilirse bir veterinerle görüşürseniz e, bu daha makbuldür bence. O da sizlere bu durumlarda enfeksiyonu kontrol altına almak için antibiyotikler e, tavsiye edecektir. Biz kendimiz şunu unutmayalım. E, kuşların yeterli su aldığından emin olmamız lazım. Çünkü dehidratasyon önlenmelidir. Beslenmeyi iyi ayarlamamız lazım. Çünkü bağışıklık sistemini güçlendirmek için e, kaliteli e, besinler, yani e, yiyecekler kuşlarımıza sunmalıyız. Diğer videolarımda da belirttiğim gibi e, kümeslerde hijyen olmazsa olmazdır. Yani kuşlarımıza temiz e, yaşam koşulları sağlamalıyız. Değerli yetiştiriciler, bugün de e, bu kadar yeterli sanırım. Umarım E. coli hakkında sizlere e, yeterli bilgiyi aktarabilmişimdir. Kuşlarınızın ve sizlerin sağlıklı kalması dileğiyle hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere inşallah.